3 oğlu bulunan bir baba ortanca oğluna bir miktar harçlık veriyor. Küçük oğluna ortanca oğlunun verdiğinin %20 eksiği kadar harçlık veriyor. Burada %20 olduğu için biz ortanca oğluna verilen paraya 100x diyelim ki kolay işlem yapalım. Ortanca oğlu 100x para alsın. Küçük oğlu ise %20 eksiğini aldıysa 100x'in 20 bölü 100'ü diyorum. Ve buradan ne kadar eksik aldığını buluyorum. 20x kadar eksik almış. 100x'ten 20x'i çıkartarak 80x olarak aldığı parayı buluyorum. İsterseniz de burayı 20 bölü 100 ile çarpmak yerine 80 bölü 100 ile çarparak direkt aldığı parayı da bulabilirdiniz. Küçük oğlu 80x TL para almış. Büyük oğluna ortanca oğluna verdiğinin %40 fazlası kadar harçlık veriyor. Yine aynı şekilde yapacağız. 100x çarpı 140 bölü 100 şeklinde yapabilirsiniz ya da 100x çarpı 40 bölü 100 şeklinde yazabilirsiniz. Ama bu şekilde yazınca üstüne eklemeyi unutmayın. Bu şekilde yaparsak buradan 40x bulunur. Bu şekilde yaparsak buradan 140x olarak bulunur. 40x bulduğumuz için buraya ekliyoruz. 140x şeklinde yazdım. Bunları buldum. Bana neyi soruyor? Bu babanın küçük oğlunun aldığı harçlık miktarının büyük oğlunun aldığı harçlık miktarının oranı kaçtır diye soruyor. 80x bölü 140x'ten x'ler gider, sıfırlar da gider. 8'de de 14'ü sadeleştiririm. 4 bölü 7'den cevabımı bulurum. Cevabım 4 bölü 7'dir diyorum.